Açayım da oyun oynamaya başlayayım. Açayım. Hemen evet. Aç. Neden oldu ya? Neyse kapatayım.
Kapat. Niye konuşmuyorsun?
Yeter! Yeter! Yeter!
Niye?
Artık bıktım bu kameradan. Ya. Kameraya gözükmek istemiyorum.
Çekmeyelim o zaman.
Şöyle oturayım.
Çekmeyelim o zaman.
Hayır, çekelim.
O zaman anlat başla. Hadi. Ne tanıtıyoruz bugün?
Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle yeni kulaklığın 2'yi çekiyoruz ama daha detaylı.
Hı hı.
Bak böyle. Bir de hoparlörümüz de var.
İlk videoyu kimle çektin?
Annem de, ama bu sefer daha düzgün çekeceğim.
Tamam. Şimdi ne aldık biz?
Şöyle başlayalım. O videoyu çektiğim gün bu kulaklığı almıştım arkadaşlar.
Hı hı.
Böyle. Bir de ilk Türk çeken ben olmuştum bu kulaklığı çeken.
Hı hı.
İlk Türk yani. Öyle diyorum.
Hı hı.
İlk Türk.
Şimdi daha detaylı güzel bir şey çekelim.
Evet.
Şimdi biz bu...
Önceki videomuzdaki mouse'umuzu da gösterelim yine.
Evet. O Havit'in mouse'u. Eğer onu da görmek istiyorsanız diğer videolardan onun da hemen şeyini, videosunu oradan seyredebilirsiniz.
Gösteririz. Ve aynı marka yani Havit ve bunlar gene aynı marka.
Şimdi aynı marka gene şey neydi? Notebook yok.
Game Note arkadaşlar.
Game Note marka 7+1 kulaklığımız.
Yani kulaklık. 7 aslında Havit ve GAMENOTE aynı marka değil mi?
Bu güzel. Evet, Havit'le GAMENOTE aynı marka. Bu da güzel bir kulaklık.
Böyle kaliteli.
Biz bunu ilk sebebi almamız Kuzey'e. Öbür kulaklıklar Kuzey'in kulaklarını terletiyordu.
Bir de yani acıtıyordu arkadaşlar çok.
Evet, acıtıyormuş da. Bunun sünger ped yerleri hakikaten çok yumuşak. İnanılmaz böyle jel gibi.
Bir de sesinizi değiştiriyor arkadaşlar.
Ve yani kulaklarınız Kuzey'inki kadarsa göster kulaklarına. Şu iç bölüme kulağı oturttuğunuzda kulaklarınız terlemiyor. Çünkü deriler kulaklarınıza değil de kafanıza baskı yapıyor. Terlemiyor. Üst tarafta
Ve şimdi ses değişimine bak göstereyim arkadaşlar.
onu da göstereceğiz. Üst tarafta da burada bir ped bölümü var. Bu da kafanıza bastığında üstten acı yapmıyor.
Şimdi gösterelim.
Dur bir dakika Kuzeyciğim, şuraları bir anlatalım.
Göstereceğiz.
Mikrofon burada. İstediğiniz gibi ayarlanabiliyor. Şöyle göstereyim. Mikrofon üstünde bir ışık var. Kablo bayağı uzun.
İlk gün çektiğim için arkadaşlar bunu bilmiyordum.
2 metreden fazla gibi.
Yani ilk video
Ve dikkatli olmanız gereken şey bu 7+1 olduğu için USB girişli bir kulaklık. Yani evet, sesinizi USB'den alacaksınız.
Bilgisayara takılıyor. Ve
Şimdi kulaklığın üstünde şöyle bir bölüm var. Bu bölümden gördüğünüz gibi mesela kulaklıkta RGB özelliği var ve RGB'si hakikaten güzel. Buradan kulaklığın RGB'sini kapatıp açabiliyorsunuz.
başka bir şey daha var. Evet.
Şurada bir düğme koymuşlar hemen. Ondan sonra tabi buradan kulaklığın sesini açıp kapatabiliyorsunuz, en önemlisi.
Evet. Bir de mikrofonumuzu kapatabiliyoruz.
Bir de kulaklığın mikrofonunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Çünkü bazen kulaklık için ses gitmesini istediğinizde kulaklığı bundan takabiliyorsunuz. Bu çok ağırlık yapmıyor. Kablo gördüğünüz gibi sargılı. Bu kafası büyük olan arkadaşlar için buralar metal destekli yapılmış. Kolay kolay kırılacak gibi durmuyor.
Bir de arkadaşlar.
Kuzey, bir kafana tak bakalım.
Ve şimdi böyle ya ses.
Küçültüp tak.
Şimdi böyle. Yani boğuk geliyor.
Bir tak kafana kulaklığını.
Şöyle göstereyim. Düz yapayım. Şöyle arkadaşlar.
Hı.
İşte arkadaşlar böyle.
Bunu böyle taktığınız zaman Kuzeyde gördüğünüz gibi gayet rahat kafaya oturabiliyor. Ergonomik yapısı çok güzel. LED ışıkları çok güzel. Bir de Kuzey'in kulağındayken ışıklarını kapatıp açalım. Kuzey dön. Mikrofon ışığı da tabii aynı anda RGB ile açılıp kapanıyor.
Evet.
Ondan sonra biz bunu şeyle denedik. <clears throat> YouTube'dan bir tane test videosu açtık. Değil mi Kuzey?
Evet.
O test videosunda 7+1 özellikle 7+1 test yazarsanız YouTube'a size bunun hakikaten 7+1 bir kulaklık olduğunu hissettiren çok güzel videolar var.
Evet.
Böyle resmen işte arkadan geliyor, sol taraftan öne doğru dönüyor ses. Tekrar sağ kulağınızın önünden tekrar sağ kulağınızın arkasına çevresel bir etki yaratıyor. Hatta orada bazı efektleri kullandığınız zaman sesin kafanızın etrafında döndüğünü veya tek kolondan hangi yönlerden tek tek geldiğini size YouTube gayet güzel gösterebiliyor. Ve 7+1'i gayet iyi hissediyorsunuz.
Arkadaşlar bir de bir şey daha.
Ses seviyesi doyurucu. Ses tam açıkken dışarıdan konuşan birinin sesini almıyorsunuz. Duyamıyorsunuz. Onun dışında menteşe yerleri gayet sağlam, sağlıklı gibi gözüküyor. Tabi sizin gene kullanmanıza bağlı, elinizde kalmaması için. Bu üst taraf biraz esnek. Gördüğünüz gibi bayağı ileri geri yapabiliyor. Sabit değil. <clears throat> Başka kulaklığın bu uç taraflarına kablo kırılmasın diye gene plastik desteği yapılmış.
Arkadaşlar bir de bugün İki video daha çekeceğiz. Bu videodan sonra iki video daha çekeceğiz.
Hı hı.
Birincisi şurada. Gördüğünüz gibi şuradaki bu Porsche'mizi çekeceğiz.
Hı hı.
Diğerse Karayip Korsanları'nı çekeceğiz.
Tamam. O da olabilir. Onu da çekebiliriz.
Gördüğünüz gibi. Ve son olarak en sonra da bunun Mektir'i çekeceğiz.
Mektir'i bugün çekemeyebiliriz ama belki.
Evet.
Aha.
Yani bayağı video çekmeye çalıştık bu günler için.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah like atarsınız, mutlu olur. Çok mutlu oluruz.
Hı hı.
Abone olursanız bir de.
Hı hı.
Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Şöyle sevinirim. Bu kadar sevinirim yani. Size yanak atıyorum. İstediğiniz zaman yanağımı sıkabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.